Gel. Gel Yıldırım gel.
Beni çağırmışsınız sayın savcım.
Ben laf kalabalığını sevmem. Direkt lafa girerim. Seninle açık konuşacağım Yıldırım. Adamların teşkilatta köstebeği var.
Nasıl olur?
Senin tanığının boğazını nasıl kestiler sanıyorsun?
Savcım, siz?
Her şeyden haberim var. Bundan sonra yalnız değilsin.
Anlaşıldı savcım.
Bu odada konuştuklarımız bu odada kalacak. Dışarı çıkmayacak. Beklemedikleri anda çökeceğiz enselerine.
Ben nereden ve kimlerden başlayacağımızı biliyorum.
Bu şehri temizleyeceğiz Yıldırım. Yalnız kendine dikkat et, açık hedef olacaksın.
Zaten en büyük isteğim birinin silaha davranması.
Böyle giderse yakında yangındaki akrep gibi herkese saldıracaklar.
Ben de en çok bunu istiyorum zaten sayın savcım.
Sen planını yap. Kimi almak istiyorsan getir, evraklarını imzalayayım. Yıldırım, bu işi kanun sınırları içinde çözeceğiz.
Emredersiniz sayın savcım.
Kimi alacaksın?
Gavur Dağlı'ya.